Ee, benimkini yer misin?
Ne?
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yani ne? Magic The Gathering oynayacağız ha? Magic. Arkadaşlar yeni sezon başladı. Eski sezon Yüzüklerin Efendisi vardı. Bu sezonda e, Wild of e, Eterna muydu neydi? Öyle bir e, kart peki yani dest yeni kartlar geldi. Ben de onları biriktirmek için oyunu yani düzenli olarak üç günde bir oynayıp questlerimi yapıp packlerimi alıyorum. Ee, ve ben de dedim ki aslında yani muhabbet edip e, sohbet edesim geldi. Ve dedim ki bunu hangi oyunda yapabilirim? Ya Northgard oynayacaktım ya da Magic, ben Magic'i tercih ettim ha. Magic The Gathering, M T G Arena, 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 Arena. Abi yani bu oyun efsane ya. Bak şu Asyalı kardeşimizin gülüşüne bak. Aslında ya yeni bir deste yapayım ya. Hem size onu da göstermiş olur. Aslında ben ilk deste yaparken bir konsept seçerim genelde. Yani e, ya seçmek istediğim bir tarz olur destenin. Ya samuray ya böyle animal ya farklı bir şey. Ee, sevdiğim bir şeyse aslında şu an aklıma fare geliyor. Şu resimden <laughs> dolayı mouse. Aslında bir fare destesi yapalım be ustam. Yani elimdeki kartlarla ne kadar yapabilirim bilmiyorum ama bir bakmak istiyorum. Bir fare destemiz yok mu ustam? Ustam. Farele bizi. Şu anda aslında kötü kartlar yok ha. Oo bak fareci köyü, ay neydi lan? Ee, fareci köyün kavalcısı aynen. Onun destesi gelmiş ya. Bu yeni gelen kartlar biraz daha masalsı ama gayet güzel. Hemen alıyoruz ya da almayayım mı bunları ya? Yok, alalım ustam bunları. Çünkü zaten elimde başka kart yok. Bu kart neymiş? Abi inanılmaz ya. Fareyi yakalamış bir kedi. Ama özelliğinden dolayı ben bunu almam ustam. Çünkü yani birebir. Oo geldi. Koy. Koy cebe. Koy. Bunları da koy. O bunu da üçle. Bu neymiş lan? Dur bir dakika şu kadını... Aa tamam, bu da fareci. Fareci destemize fareci, yan fareciler lazım ustam. Ben ilk başta hep böyle konsept bulurum arkadaşlar. Şu anda özelliklerine bakıyorum bir yandan da. İngilizcem kem küm olduğu için bazen oyun içinde anlıyorum. Aa bu... Dur bir dakika, bunlar da fare. O fareci. Fareci. Abi artları çok güzel ya.
Yani bir ateş destesiyle şey yapacağız büyük ihtimalle. Ee, şey yani ben e, kuru kafa diyorum ama <laughs> yani swamp, e, bataklık, bir ateş e, destesiyle bataklık destesi. Fareci köyün kavalcısı kavalını çalıyor ustam. Abi çok iyi lan. Hayvanlarla dolu bir deste. Köpeğimizi de alalım. Evet. Yani başka fare kartım yok. Yani kırk iki tane destede oldu ama bazıları land kartı, yani e, kullanmak için. Hemen buradan Cut Down'u alırım. Ya ben ilk başta hep böyle karşı taraftan güçlü bir şey gelirse uğraşmayıp onu paspas etme kartları koyarım spellere, instance'lara. Aslında şu Cell Warrior da güzelmiş ha. Bu destede iş yapabilir. Bunu da alacağım. Yeni kart yani, denemiş olurum. Oo bak bu da iyi. Bu da iyi, bu da iyi. Bunu da koy. Çünkü bizim farelerimiz güçsüz kalacak biraz. Ama fareler bir sürüyse hepsini temizler. Oo. Go for the throat. Yani bundan üç tane almak Allah'ın emri. Bende genelde e, Yüzüklerin Efendisi var. Kart olarak. Çünkü ben o sezonda girmiştim Magic oyununa. O yüzden genelde onları kastım. Şimdi ise bu masal karakterlerinin e, alemine adım atacağım ustam. Şimdi questlerimi yapıp her gün bir iki tane paket açarak, yani üç günde bir üç tane paket falan açar. Yalnız ben bunu koyarım ustam. Bundan bir tane mi koyayım, iki tane. Bu kart çok iyi. Yani bu inanılmaz bir kart. Ee, karşı taraf kart çekince iki yaşam puanı kaybediyor. Biz çekince iki kazanıyoruz. Ve her tur bilin ki ne oluyor? Bir kart çek. <laughs> Olayın bak bu da bu da iyi lan, bunu da alayım. Artı bir artı bir aura, bak aurayla farelerimize destek atacağız. Yani bunun ikisini alayım. Bunun ikisi de olur be ustam. Yalnız şu Bad Deal kartı şeyde de vardı ya. Ee, Yu-Gi-Oh!'da da öyle bir art kartı vardı. Ateşte ne alacağız? Ateşte de tabii ki damage vuran speller alacağım. Bu arada bu deste iyi mi olur, kötü mü olur şu anlık hiçbir bilgim yok. Bunu test ederek anlıyorum. Yani test ederek oynuyorum. E, destemin ne eksiği var. Aslında spellim çok yok lan. Ya ben bu kartı da alırdım. Aslında bu, dur bir dakika, Lightning Strike var kardeşim. Yani burada Lightning Strike var. Bir daha bir de şuradan kartlara bakıyorum da Lightning Strike alacağız büyük ihtimalle. Yani bunu da üçleyelim ustam. üç damage üç damage'tır kardeşim.
Yani ben desteleri genelde böyle yapıyorum arkadaşlar. Yani e, şeye bakıyorum bu arada. Ee, yani her pack çıktıklarında hani e, kombolar varsa kombolara bakıyorum diğer decklerde. Onları elimdeki kartlarla birleştirip farklı bir e, deste orta, ortaya koyuyorum. Bu biraz ilk başta muhabbet değil de deste yaptığım için biraz şeyi düşünüyorum. Hani kafam şu anda hangi kartı koy. Aa bak bu da olur. Çifte kullanım. Bak bu kartlar işe yarar ustam. Yalnız şey, şunu da alabilirim kart çekmek için. Birebir bir de Human Soldier çıkarıyor ama bundan bir tane mi alsam? Ya Mine kartı alalım. Şundan da bir tane alalım. Oo, Red Cap Thief. Abi bak bu çok iyi. Bu bir tane de enerji veriyor. Ve üçe iki. Gayet güzel. Katini de alalım. Ya bak gördüğünüz gibi hep Magic'lerde karşıma ne gelirse onu pataklamak için. Katin'de bu arada Aura da var. Yani Aura, Aura. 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 Evet, şu anda oldu gibi deste. Bir şeye bakıyorum aslında. Ya şu Grab Giant'ı da almak istiyorum. Çünkü bu özelliğiyle bir şey de yok edebilir. E, karşıdaki bir e, artifact ya da echi, e, neydi achievement kartı oynarsa. Ay, enchant, achievement ne ya? Enchant da herhalde. Ya, ya da ben de yanlış kullanıyor olabilirim. Ama bunu çözeceğiz ustam. Çözeceğiz. Ya ben şu arada şeyden bir içim ferahlamadı. Kart çekme olasılığım düşük. Yani eli avantajımı ka- çabuk kaybederim diye bir kart çekme kartı arıyorum. Yani beni böyle bir kart çektirip e, hani el avantajını sabitleme... Aa tamam, bu olur ya. Human Pirate. Curious. Yani bundan iki tane alalım desteği. Ustam. Ustam şimdi gelelim. E, land kartlarımızı ayarlayacağız. Ben genelde arkadaşlar ya yirmi dört ya da yirmi ikide falan dururum land'de. Aşağısına inmem çünkü elinize land gelmezse yani elinizdeki kartlar bir boka yaramaz. O yüzden burayı dengelemeye çalışıyorum. Genelde çift e, land, yani çift deste ise, yani bende hem ateş hem de e, bataklık kartları olduğu için e, çift land yerine geçen kartları da koyuyorum. Ama onların da ayarlamasını yapmam lazım. Şu anda yok ya, sekiz tane fazla mı oldu ya? Şimdi yedi, sekiz, dört, dört.
dört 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 dört. Aslında bir şeye bakayım. En iyi bir tane kartım vardı benim sevdiğim. İsmi neydi? Ee, aa evet. Grotto. Crystal Grotto. Kardeşim bu yeni çıktı Pack'ten ve çok güzel bir kart. Bunu koyacağım. Bir tane düşürüp. Bence bu okey. Başka bir karta ihtiyacım var mı? Yok. Hmm, bak işte böyle bir şey düşündüğüm zaman bunu şey yapamıyorum arkadaşlar. Muhabbet edemiyorum. Şu anda size bakın ben nasıl deste hazırladığımı gösteriyorum. Şu anda kartlarıma şöyle göz gezdiriyorum. Yani bu desteden bir bok olur mu diye. Bence yapabilirim yani. Bunun bir combo stilini geliştirip alışıp. Bu arada ben bak böyle desteği yaparım. Oynarım ve oyundayken anlarım. Bak bu destenin şunu eksik, bunu eksik deyip e, o tarz kartlar koyup desteği güçlendirmeye çalışırım. Ya bu destemizin mantığı farelere güç verip karşı tarafa salmak. Bir sürüysek onları yeneriz. Şu anda destemi altmışa tamamlamaya çalışıyorum. Bir tane de enerji atacağım ya. Evet. Evet ustam. Evet. Şu anda sayımız tam. Tam gibi görünüyor. Tam gibiyiz be ustam. Tamam, okey. Bu desteği deneyelim. İlk sürüşümüze çıkalım. Çıkalım ha, çıkalım. Bu destemize de bir isim vereyim. Ya bu destenin adı ya buradan değişmiyormuş bu arada. Splinter mı olsun ya? Yok. Fareci köyün kavalcısı. Budur. İsim budur ustam. Artık muhabbete geçebiliriz ha. Arkadaşlar ha, YouTube'un göt deliğine hoş geldiniz ha. Sıcacık ustam burası. <laughs> Sıcacık. Arkadaşlar ben kafayı yemeyi çok seviyorum ustam. Yani ben kafayı yemeyi çok seviyorum. Çok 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 seviyorum arkadaşlar. Ve size de bunu öneriyorum. Öneriyorum arkadaşlar. Yani ne olabilir? Daha başımıza ne gelebilir arkadaşlar? Yani artık her şey lüks. Bunu her zaman hatırlatıyorum size. Hala, halen dışarıya çıktığınızda bir şeylere şaşırıyorsanız bu sizin aptallığınız koçum. Anladınız mı? Aptallığınız. Yani artık dışarıya çıkıp bir şeylere şaşırmanı son verin arkadaşlar. Hiç kimse göklerdeki bayrağımızı ye-, yani indiremez. Ben her zaman Türk milliyetçisi oldum arkadaş. Ben bu milletin askerine, polisine sahip çıkan bir vatandaşım. Anladınız mı? Anladı. Abi ben bu roleplay'i çok uzun süre yaparım ya.
Ben çok uzun süre böyle konuşabilirim. İnsanlar diyor ki ben bir ara şeye geldim. Ben psikoloğa gittiğim dönemlerde psikolog dedik ya, yani senin bu sürekli saçmalama isteğin büyük ihtimalle yani artık her şey saçma geliyor sana. O yüzden de saçmalamayı tercih ediyorsun. Ve ben de dedim ki evet bu doğru. Nereden bildin ha? Nereden? Mesela insanlar şeyi de şaşırıyor. Mesela ben şu anda gençlerin arasında işte bir ara K-pop çok ünlü oldu ya arkadaşlar. Yani herkes bir, bir anda K-popçu oldu böyle. Yani herkes K-pop'u disledi. Ben sevmem. Ben etme. Ya ben dinledim, hoşuma gitmedi. Ama ben şey yapmam ya, gençler K-pop dinliyor. Vay or, yani ben şey yapmam. Onlara sövmem ya. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Benim zamanımdaysa arkadaşlar, e, Türkçe müzik çok hor görülüyordu. Yani Türkçe müzik dinliyorsan sen eziksin oluyordu gençler arasında. E, onun yerine yabancı. Ya mesela metalle e, rap tarzı müzikler dinliyorsan da dışlanıyordun. Çünkü hepsi alt kültür oluyordu. Alt kültürden geliyordun. Ve şimdi ise e, Türkiye'deki hani mesela böyle K-pop dinley- dinleyen gençleri gördükçe için popüler müzik o. Onlar gençler arasında. Artık işte mesela şey de rap de şey de ben onu derken bile sinirleniyorum ya. Rap müzik popüler derken. Çünkü abi iğrenç bir rap müzik var. Yani silahlar patlıyor. Caddeler yanıyor. Yani inanılmaz, inanılmaz bir, yani ben sikeyim Türkçe rap'i demek istiyorum arkadaşlar. Yani ben kulaklarım kanaya kanaya dinlediğim o albümlerin hepsi, hepsi ha- hayır arkadaşlar. Ben geçmişte yaptığım şeylerden dolayı pişman değilim. Çünkü ben rap müziği sevdim. Ona bağlandım. Ben dedim ki bu müzik benim müziğim arkadaş. Herkes yo, yani ben şeyden en sinir kaptığım şeylerden biridir. Abi ben rap müziği bıraktım. Abi rap müziği bırakmak ne ya? Sen zaten sevdiysen sevdiğin bir şeyi nasıl bırakabilirsin ha? Nasıl bırakabilirsin? Hadsiz. Hadsiz. Daha önce hiç benimkini yemiş miydin ha? Aa, kocaman bir pat. <laughs> Abi ben delireceğim ya. Abi YouTube'un böyle göt deliğine girdiğiniz zaman arkadaşlar inanılmaz videolar çıkıyor. Ya ben bazen güzel içerikler de tüketiyorum. Ya ben çok podcast dinlediğim için e, arada işte e, Yörekok'un, e, Volkan Öge'nin hani onların e, videoları da çıkmaya başlıyor. Çünkü ben onların var olduğu podcastleri de dinliyorum. E, ama şey ya, bu benim vakit geçirme yöntemim. Çünkü ben bir yandan çizimle ya da işle uğraşırken e, a- bir şey oynasın, ben bir şey dinleyeyim. Hani bir şey dinlerken bir şey üretmek daha kolay geliyor. Ve podcastler de size bir tecrübe katıyor ya. Bu benim kendi düşüncem. Ya bana tecrübe katıyor ustam.
Yani bakın şu fare destemin güzelliğine bakın ya. Karşı tarafı knockout edici. Karşı taraf yalnız bir kart, bir monster kartı oynasa. Ama ben oynatmadım. Yani hepsini mezara yolladım. Artık hepsi mezarda. Yani bu oyunda, bu oyunda bilmeniz gereken tek şey var arkadaşlar. Her şeye rağmen gülümse. <laughs> Olumlama yapıyor musunuz? Bak ben size bunu tavsiye etmiştim. Ama siz beni dinlediğinizi düşünmüyorum. Mesela benim bir grup arkadaşım otele para ödemektense e, kendileri bir tane yazlık kiraladılar. O da pa- otelden daha ucuza geliyor bu. Vay, adam pes etti. Victory! Victory, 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 victory. Ben genelde hep böyleyim. Hep böyleyim. Yeni bir tane de kart aldık. yirmi beşte X. O ödüllere bak. Ödüllendir. Arkadaş şimdi yani bu desteği bir de rankta denemek istiyorum. Yani rankta denediğimde anlayacağım. Kötü, iyi mi kötü mü orada anlarız ustam. Ama ben size şeyi diyordum. Arkadaşlarım tatile gitti işte. Ee, yani bir tane yazlık kiraladılar e, altı günlük. Orada vakit geçirdiler ve çok memnun geri döndüler. Yani evet, ceplerinden gene fazla para çıkıyor. Ama en azından otelde dolandırılıyormuş hissi yok. Yani çünkü gidiyorsun kendi arkadaşların, yani beş kişi gittiler. beş kişi bir e, şeyde müstakil evde kaldılar. Küçük havuzu falan da var böyle. E, oradan da sahile indiler. Ya bu çok güzel bir şey. Böyle şeylere vakit ayırıp kafanı dağıtmak çok güzel bir şey. Ben kıskandım tabii ki. Tabii ki ben dedim ki ustam ben bunları yapamam. Yapamam. Çünkü benim artık hiçbir umudum yok arkada. <laughs> Oh. Bazen hep bu aklıma geliyor ya. Bilemiyorum. Ben depresif olmayı, e, ben aslında bazen böyle çok depresif oluyordum videolarda, eski videolarda. Ben hep oraları kesiyordum. Çünkü yani cidden insanları olumsuz etkilemek istemiyorum yani. Mesela bir arkadaşım dedi ki oğlum Sinan senin şey videonu izlemiştim eskiden. Bir videomu orada çok karamsar konuşmuştum. Oğlum yani bu insanı çok üzer dedi. Ben dedim evet lan, ben ya üzmek istemiyorum ki. Ben bu platformda kendi kafamı dağıtmak istiyorum. Çünkü buraya gelip size mesela bir tane arkadaşımın şey hikayesi vardı Ankara Üniversitesi'nde, taşa sıçmışlar. Mesela ne zaman bir tane e, şeyde bak o mesaj attı şu anda. Taşa sıçmışlar diyen arkadaşım WhatsApp'tan mesaj attı.
O mesela o anı ne zaman tuvalete girdiğimde yerde bok görsem, yani o tuvalette hep o arkadaşımın lafı gelir. Taşa sıçmış lan. <laughs> Yani böyle anıları biriktirin arkadaşlar hayatınızda. Hayatınızda biriktirmeniz gereken şeyler anılardır. Anılara sarılacaksınız çünkü geçmişte. Hani me- mesela millet şey diyor, abi ben geçmişi özlüyorum işte çocukluğumu ya da aslında özlediği şey çocukluk falan değil. Sadece o güzel anıları özlüyor. Çünkü ben çocukluğum yarrak gibiydi. Bana bir herif desek Sinan sen liseye geri dönmek ister misin? Siktir git derim. Ya da ilkokula, ortaokula. Hayatta. Hayatta geri dönmek istemem arkadaşlar. Yani bunu belirti, belirtmek istiyorum size. Hayatta geri dönmek istemem. Ben aslında geçmişimde hiç geri dönmek istemem. Ne çocukluğum ne hayatım, hiçbir şey. Ben şu anki durumumdan ne kadar memnun olmasam da ben şu vazi, bu vazi, vaziyetteyim ve bu vaziyette yürümeye devam edeceğiz. Yol bizi nereye götürürse çocuklar. O yüzden hepiniz orta parmağınızı zeytinyağına bağlayıp götünüzü parmakla... Neyse dur bir dakika. Ben gene coşmaya başladım arkadaşlar. Bu arada bunları siz cinsel şeyler mi sanıyorsunuz? Ben YouTube'da ara sıra o kadar derinliğe iniyorum ki şöyle başlıklar görüyorum. Kadınları nasıl fışkırtarak boşaltırsınız diye videolar var. Ve ben inanılmaz şey oluyorum. Ne? Bu ne oğlum? Ya bunu ben yazsam inanılmaz bir şey. Zaten diğer videoları hiç söylemiyorum işte sokakta. Aa! Abi bu da pes etti. Oğlum biz inanılmaz güçlü bir deste mi yaptık? Rankta da atladık. Ram pa pa pam ram pa pa pam ram pa pa pam. Sonuz. Sonuz. Artık bir daha rank girmem ya. Çünkü des şimdi bir imba bir desteli biri gelir. Daha yeni hazırladım desteğiyle beni paket eder. Moralim bozulur. Desteği olan yine şaka arkadaşlar. Bunlar şaka. Ben YouTube'da ya mesela YouTube'da şey var. Ee, en son neydi ya? Ben ne oluyor ne oluyor ya kanalının e, koleksiyon bölümlerini izlemiştim. Hani e, çünkü benim hoşuma gitmişti o serileri. Onun dışında bir şey tüketiyor muyum ne oluyor ya da aslında tüketmiyorum. Koleksiyon bölümleri tabii ki animelerdir, şunlardır, geek şeyler girince benim ilgimi çekmişti. Ben orada, ben yorum okumayı çok severim. Bunu diğer videolarımda da söylemiştim arkadaşlar. Ben bunu Instagram'da da yapıyorum, işte Facebook'ta da, YouTube'da da. Ben yorumlara inip yorumları okurum. İlk baştakiler değil yani böyle bir on beş yirmi dakikamı veririm yorum okurken. Çünkü orada enteresan insanlarla karşılaşabiliyorsun o yorumları okurken. Ben de o yorumları okurken e, şeyde ne oluyor ya'nın videolarında şeyi fark ettim. Ee, abi onun yani kitlenin yarısı şeye çok özeniyor. Ya keşke benim de böyle bir ilişkim olsa. Yani e, Şeye düşüyorum böyle, yani sevgilisi olan bile onlar gibi olmaya çalışıyormuş gibi şeyler hissediyordum okuduğum yorumlarda. Ve dedim ki Allah ya, burada şeye geliyorum ama zaten hani pazarlamada da filmlerdir, dizilerdir, hani orada da şey oluyor ya, böyle insan kendi e, e, oradan bir şeylere özenebiliyor. Ya bu da öyle. YouTube da öyle aslında. Yani insan bir şeylere özenebiliyor ama benim en korktuğum şeyler neydi lan, o kızın ismini unuttum. Eski bir oyuncu, yan oyuncu. Böyle ufak tefek rollerde oynuyordu. İsmi neydi ya? Ya çünkü Türkçe mi, <laughs> Türkçe mi ismi bilmiyorum da Elvin, Elvin. Tamam şimdi hatırladım. Elvin. Abi o kadar garip ki videoları. Ben yani şey, hayat satmaya çalışmak. Yani bakın benim hayatım çok güzel. Bakın inanılmaz şeyler. Aa ne kadar kötü. Televizyonun biraz daha büyük olsaydı ama bu televizyonla da idare ediyoruz dediği televizyon da salonun yarısı. <laughs> Ya ben şeyi düşünüyorum yani. İnanılmaz insanlar. İnanılmaz, inanılmaz. Ya burada hayal satıyorsun. Yani ben vlog kanallarında mesela şeyleri çok izlerim. Aslında şeyleri demeyeyim de mesela ben merak ettiğim ara hayatları. Merak ettiğim hayatlarda ne var arkadaşlar? Hemen onu söyleyeyim. Bir çoban. Mesela ben bir çobanın YouTube kanalını takip ediyorum. Ondan çobanların ne yaptığını öğreniyorum. Anlatabildim mi? Anlatabildim mi ustam? Şu anda bir, bir elimle de kapıyı açtım, kapadım arkadaşlar. Çünkü köpek odadaydı. Kapıyı aç, ben bir koridorda gezeceğim dedi. Tabii ki burada bir mouse'la oyun oynayabildiğimiz için, mikrofon da sabit olduğu için rahatlıkla tek elimle kapıyı açabiliyorum. Ya ben burada şey geldim işte, bir çobanın kanalına bakıyordum, bir marangoz bir şey, ya şeye düşüyorum böyle, hani o insanlar nasıl hayat yaşıyor diye. Ya bilindik çok standart hayatlar. Yani standart dediğim aslında işte bir köylünün yaşayabileceği en iyi hayat değil yani. Ee, e, bir köylünün yaşayacağı şekilde yaşıyor. İşte çocukları oluyor, ailesiyle beraber e, oturuyorlar. İşte onlar göçünce onun çocukları ona bakıyor. Öyle devam ediyor. Marangoza bakıyorum. Mar- marangoz da derbeder etrafta geziniyor ama o da ekmeğinin peşinde. O da ailesine bakıyor. Şöyle böyle. Ben durdum, bu hayatlar daha şey geliyor. Sonra bazen işte bunları izleyince sana başka vlog kanallarını, yani başka insanların hayatını da e, e, hayal kurman için satmaya başlıyor YouTube. Bir baktım işte onlarda ben o oyuncu kızı görmüşüm. Abi bir girdim, bu nasıl bir hayat? Sonra o, o videoyu tıkladığım için algoritmaya garip garip videolar geldi. İşte başka böyle e, Avrupa insanların, e, işte modern Türk insanların e, hayatları geldi. Ya ben bir anda tiksindim hayattan. Çünkü şey dedim ya, ben hayatı yaşamıyorum galiba. Ya da onlar çok iyi yaşıyor.
Ama belki onlar da kötü yaşıyorlar ama sadece iyi tarafını gösteriyorlar. Olabilir mi arkadaşlar ha? Olabilir mi? Olabilir mi? Abi bu maçı da alacağız gibi hissediyorum. Çünkü ya bak, el avantajım hiç yok arkadaşlar. Fark ettiysen tüm kartları oynadım. Ama karşı tarafın da elinde oynayacak kartım yok acaba. Yani karşı tarafta bir sıkıntıda mı diyeceğim? Yo, onda da oynayacak kartlar var. Ama Sinan'ın taktiksel deckini alt etmesi çok zor. Benim eski kullandığım kartları kullanıyor. Ama onlar... Yalnız bu gelen kart inanılmaz iyiydi. Yani bu Witch geldi ve şimdi bir fare daha ve biraz daha güç verelim onlara. Saldırın aslanlarım diyeceğim ve işte bu bitti. Kokoreç, kokoreç, kaka. Ben eskiden abi kokoreç diyemiyordum. Kokoreç diyordum çünkü o da yani Mirkelam'ın suçu. <laughs> İnsanları suçlamayı çok seviyorum ha. Aa. Evet, yeni bir kartımız daha oldu. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireceğim. Aa dur bir dakika, bitirmeyeceğim ustam. Çünkü pack açacağız. Aa, aa bak Wilds, uh, Wilds of Eldraine. Evet, bir bakıyorum. Yani çoğu kartı bilmiyorum. Sonradan okumam gerekiyor. Ama kötü çıkmadı gibi geliyor. Yani destede kullanıl... Aa bak, bunu destede kullanırım. Bir damage vuruyor, bir de token çıkarıyor ve bir kart çektiriyor. Flick a coin. Çok iyi. Çok iyi. Bazı Amerikan dublajı gibi konuşabilseydim. Lanet olsun dostum ha. Lanet olsun. Hep her zaman büyük annem söylerdi. Bu lanet pazarın canı cehenneme. Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ben bugün saçma sapan muhabbetlerden konuştum. Ya biraz oyundan konuştum. Biraz saçma sapan muhabbet ettim. Ama konuşasım vardı. Çünkü konuşmak insanın bir ihtiyacıdır arkadaşlar. Sizi yanlığınız yan <laughs> konuşamadım ya. Sizi yanlığınızdan ulan konuşamıyorum niye yanla bu kelimeyi kendime yasaklamıştım kadim dostlar. Bu kelimeyi kullanamıyorum artık. Yani artık bu kelimeyi yasaklamıştım. Bunun için bir ant içtim ve o yüzden kullanamıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.
Ya ne olacak sanki, çok da abartı bir şey değil, benimkini yiyeceksin sadece, o kadar.